Selamünaleyküm arkadaşlar. Civcivlerimiz büyüdüler. Az kaldı, aşağı alacağım. Bu da yeni yapmış olduğum kafes. Şöyle kasadan yaptım. Şuradaki şal-, şalgam kutusuydu. Şuna yem koydum işte. Şuradan kafalarını uzatıyorlar. Şurada delikler var. Oradan yiyorlar. Bir suluğumuz burada. Şuraya da bir yemlik koydum yine yesinler diye. Bir suluğumuz şurada. Bir tane suluğumuzu içeriye koyduk. Öyle. Kimisi biraz fazla gelişti. Kimisi daha <laughs> biraz daha ufak diğerlerine göre. Ama güzeller çok şükür. İyiler. Biraz bu havalar birazcık soğuk gidiyor. Bu aralar şimdiye kadar ısıtıcılı ortamdaydı. Yeni çıkarttım, buraya koydum. Yaklaşık bir yirmi bir günü geçti herhalde. yirmi bir günü geçti, evet. Evet, böyle. Ortamları bu. Şu an evde besliyorum. Yakında yeni bir kafes yapacağım. Aşağıya alacağım inşallah. Evet. Akşam da oldu. Uyku vakitleri de geldi yavaştan. Gece oldu.